İran 12 gün daha direnirse Tel Aviv düşecek. ABD'li bir yetkiliye göre İsrail'in balistik füzelere karşı kullandığı Arrow savunma sistemi tükenmek üzere. Eğer ABD'den yeni füze sevkiyatı gelmezse İsrail bu savunmayı en fazla 12 gün daha sürdürebilecek. İran saldırıları sürerse İsrail'in elindeki sistem sadece sınırlı sayıda füzeyi durdurabilecek. Bu da İsrail'in artık hangi füzeyi vuracağına karar vermek zorunda kalacağı anlamına geliyor. Öyle ki şu anda bazı füzelerin açık alanlara düşmesine bilerek izin veriliyor. Burada ABD desteği çok kritik. Çünkü İsrail'in bölgedeki diğer müttefikleri ileri hava savunma sistemleri gerektiren balistik füzeleri engelleyecek kapasiteye sahip değil. Ancak mesele sadece füze sayısı değil. İsrail'in hava savunması her gece yaklaşık 285 milyon dolara mal oluyor. ABD ise Haziran'dan beri destek veriyor ama kendi mühimmat stokları konusunda artık endişeli. Yani bir yandan zamanla, bir yandan da parayla yarışan İsrail'i sıkıntılı günler bekliyor olabilir.